Vize ve finalde çıkmış integral soruları yetmiş iki. Bu videomuzda Koç Üniversitesi final sınavında çıkmış bir integral sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Is the improper integral sıfırdan sonsuza bir bölü x kare artı üç x artı iki dx convergent or divergent? If it is convergent, what is its value? Şimdi bir genelleştirilmiş integralin, İngilizcesi improper integral, yakınsak mı, ıraksak mı olduğu soruluyor. Sadece yakınsak mı, ıraksak mı diye sorsaydı bunu karşılaştırma testleriyle tespit edebilirdik. Fakat burada convergence'da değeri nedir diye soruyor. Bir genelleştirilmiş integral sorusunda integralin değeri soruluyorsa bu integrali çözmemiz gerekir. Karşılaştırma testlerini burada aklımızdan şu kısmı itibariyle çıkarmamız gerekiyor. Çünkü integralin değeri isteniyor. Karşılaştırma testleri sadece convergent mı divergent mı ona karar verdirtir. İntegralin değerini ayrıyetten bize buldurtamaz. Şimdi integrali çözmemiz gerekiyor. Başlayalım. Sıfırdan sonsuza bir bölü x kare artı üç x artı iki dx. Öncelikle buradaki sonsuz yerine t diyerek bu integrali limite çevireceğiz. Limit t sonsuza giderken alt sınırın zaten herhangi bir tanımsızlık yapmadığı, bu aralığın içinde kalan kısımların da bunun paydasını sıfır yapmadığını görebilmeliyiz. Yani bu aralığın içinde de ekstra sayıdan kaynaklı tanımsızlık ortaya çıksaydı bir de tanımsızlık kaynaklı genelleştirilmiş integral kuralları uygulanması gerekirdi. Bunu birkaç integrale ayırmamız gerekirdi. Paydayı çarpanlarına ayıracak olursak x artı iki çarpı x artı bir. Bunu tanımsız yapan eksi bir, bunu tanımsız yapan eksi iki. Bu aralığın içinde değiller. İçinde olsalardı bir de oralardan parçalayıp destansı bir soruyla karşı karşıya kalırdık. Sadece üst sınırdan kaynaklı bir sorunumuz var genelleştirilmiş integral olarak. Ona da t dedik. Oradaki sonsuz durumdan kurtulduk. Sıfırdan t'ye bir bölü alt tarafı da pay, çarpanlarına ayırmıştık. Bu bir sonraki adım için bize zaten bir şeyler söylüyor. Bir integralde eğer ki pay polinom payda polinomsa bir de payda üstüne çarpanlarına ayrılabilirse burada basit kesirler ayırarak bu integralin çözülmesi gerekir. İngilizcesi partial fraction dediğimiz. bir bölü burayı basit kesirlere ayırıyoruz şimdi. X artı iki çarpı x artı bir a bölü x artı iki artı b bölü x artı bir. Bunu x artı bir ile, bunu x artı iki ile genişletiyoruz. Karşılıklı iki tarafında paydalar aynı olduğu için paydaları atıyoruz. Bu tarafta bir kaldı. Bu tarafı ax artı a artı burayı çarparsak bx artı iki b.
Karşılıklı bu eşitliğin sağlanabilmesi için ax artı bx'in bu taraftaki x'liye eşit olması gerekiyor. Bu tarafta x olmadığına göre demek ki bu katsayıların toplamının sıfır çıkması gerekiyor. A artı b eşittir sıfır. Buradaki sabitler ise buradaki sabiti verdirtmek zorunda. A artı iki b eşittir bir. Bunları birbirinden çıkartırsak alttakinden üsttekini çıkartalım. A'lar birbirini götürdü. iki b'den b çıktı b. birden sıfır çıktı bir. B'nin bir olduğunu bulduk. B'yi getirir burada yerine koyarsak, karşıya atarsak A da eksi bir. Şimdi bu integralin içine bu basit kesirlere ayrılmış halini yazıyoruz şimdi. Limit t sonsuza giderken sıfırdan t'ye a'yı eksi bir bulduk. Eksi bir bölü x artı iki artı b'yi bir bulduk. bir bölü x artı bir dx. Şimdi bu integrali alacak olursak sayı bölü birinci derece, sayı bölü birinci derece, bu integrallerin sonucu ln çıkar. Limit t sonsuza giderken eksi bir bölü x artı ikinin integrali eksi ln x artı ikidir. Buranın integrali de artı ln x artı birdir. Bunları mutlak değer içinde yazmalıyız. Çünkü içerisi eksi çıkarsa o mutlak değer onu pozitife döndürmeli, yoksa tanımsızlıkla karşı karşıya kalırız. T ve sıfır koyuyoruz. T'yi koyduk. Limit t sonsuza giderken eksi ln t artı iki artı ln t artı bir. Sıfırı koyarsak bundan sonraki kısımda çıkartacağız. Eksi eksiden artı ln iki olur. X yerine sıfır koyduk. Burası eksi ln iki etti. Eksi eksiden dolayı da artı ln iki etti. Sıfırı buraya koyarsak eksi ln bir eder. Ln birin zaten sıfır ettiğini biliyoruz. Şimdi bu kısma geldik. Şu iki ln'li kısımda birbiriyle birleştirilebilir. Ln x eksi ln y eşittir ln x bölü y'dir. Çıkarma durumundaki ln'ler bölme durumunda birleşir. Buradaki ifadeyi de o şekilde birleştireceğiz ki buradaki limiti alırken işimiz kolaylaşacak. Limit t sonsuza giderken ln t artı bir bölü t artı iki artı ln iki. T sonsuza giderken buradaki içerideki kısmın limitini alacağız. Limit ln'i geçip içeriye girip içerinin limitini alır. Payı polinom paydası polinom olduğunda ve dereceleri aynıysa payıyla paydanın katsayılar oranı limitin sonucunu verir. T artı bir bölü t artı ikinin t sonsuza giderken limitinin sonucu buradaki t'lerin katsayıları oranı olan bir çıkar. Yani buranın sonucu da ln bir olur.
T sonsuza giderken sabit bir sayının sonucu sabit sayı kalmaya devam eder. Ln birin sonucu sıfırdır. Dolayısıyla bu integralin sonucunu ln iki olarak bulmuş olduk. Eğer ki bir improper integralin, yani genelleştirilmiş integralin sonucu sabit sayı çıkarsa, hadi bu soru İngilizce, bunun altına sadece finite diyeceğiz, yani sonuca. Bu nedenle bu integral sonucu sabit sayı veriyorsa bu integral yakınsaktır. Yani convergent. Convergence'sa değerini bul diyordu. Zaten böyle sorularda büyük ihtimal convergent'tır. O değerin bulunması istenir. Eğer ki buradaki sonuç artı sonsuz ve eksi sonsuzdan biri çıkarsa sonuç infinite'tir. Yani sonsuzdur. Bu nedenle de divergent olur. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.